E çık şimdi buradan yiyorsa. Line up nereye gitti oğlum, ben görmedim. Dostlarım yok. Vallahi çekeceğim şimdi alt F4'ü ha. Vallahi çekiyorum.
Line up.
Sevilirken bilmedin mi? Ben söylerken gülmedin mi?
Adam.
Falımızda hasret var, ayrılık var demedin mi? Anlamazdın anlamazdın, kadere de inanmazdın.
Bir tık geç söyledim seni.
Hani sen acı veren kalpsizlerden olamazdın.
Yerleştirildi.
Dilerim ki mutlu ol sevgilim, ben olmasam bile hayat gülsün sana, günahım boynunda ağlayan bir çift göz bıraktın arkanda. La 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 la
Bir düşman kaldı.
Tövbe tövbe.
la la la
Lan doğru zaten line
la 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 la.
Bir düşman kaldı.
Arka var mı?